Evet, otuz Nisan iki bin yirmi dört Tokat Erbaa Aydınsofu köyündeyiz.
Evet.
Burada birisiyle karşılaştık.
Evet.
Eski Erbaa Belediye Başkanımız Ahmet Yenihan.
Belediye başkanı. Evet.
Mikrofon sizde başkanım.
Bura uygun değil ya şu anda.
Yine de sizi buldum yani, ben daha nerede bulacağım?
Ee, mekanı cennet olsun.
He, ne tanıyordunuz mu, nasıl yani?
Evet, hocamızın babası.
He.
Cami imamımızın babası Mustafa hocamızın.
Evet, evet, he. Evet.
Onun için geldik.
O, onun için geldiniz, hoş geldiniz.
He ya, hoş bulduk. Allah razı olsun.
Evet. Başkanım siz Amasya'da mı ikamet ediyorsunuz şimdi, neresi? Ha, Erbaa'dasınız.
Erbaa'dayım ben. Hı hı.
Evet.
Erbaa'da.
E, zaten Avni Özyurt Camii'nin yanında eviniz zaten orada.
Hı hı.
Orada da hocamızla komşusunuz zaten.
Evet, komşuyuz ya.
Evet.
Onun için geldik.
Buradan izleyenlerimize şimdi
Sonra sonra. Yok yok şu sonra.
selam de size de.
Benim için uygun değil ya. Tamam.
Evet.
Tamam.
Sağ ol, teşekkürler.
Sen de sağ ol.
Sizi iyi, iyi gördüm maşallah.
Sağ ol. Var ol. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Sağ ol.